Alemin'dir o. Kadiri mutlaktır o. Sen kulsun onun karşısında bir tek şey görevim var. Günde beş sefer evladını, mevkini, makamını, statünü bırakacaksın bir hiç olduğunu. Hiçbir şeye güvenmeyeceksin. Ve karşıma geç saygı falan demiyor. Andını oku. Elhamdülillahi Rabbil alemin Alemlerin Rabbine hamd ederim Errahmanirrahim O Rahman ve Rahim'dir Maliki yevmiddin O gün sahibinin ebedi hayatın tek yegane meliki ve sahibidir İyyâkın a'budu Ancak ona ibadet ederiz ve iyyâke ancak ondan yardım dileriz. Bunu bir daha söyle hocam. Ancak ondan i̇yâke yardım dileriz. İyyâke sadece ve sadece ona ibadet ederiz. İyyâke nesta'in sadece ve sadece ondan yardım dileriz. Alnımızı günde beş sefer üç beş saat arayla yere süreriz toprağa hani bir büyüge saygı şey ederken önümüze en fazla ilikleriz Başımız değil mi da hafifçe kafamızı eğerek selam veririz yetmiyor bu ayaklarıma kapan diyor ve sen kapanıyorsun oraya Sübhane rabbiyal a'la diyorsun ben en yüce rabbi tesbih ederim diyorsun ben kulum diyorsun namaz budur ya namazdır ...sportif hareket değil... ...hafızın makamla... ...güzel sesle okuduğu... ...fatihayla namaz olmaz... ...andını... <laughs> ...elhamdülillahi... ...rabbil alemin... ...errahmanirrahim... ...tek tek anlamını da kafandan... ...geçirerek... ...önünde eğildiğin zaman rükuda... ...subhane rabbiyel azim... ...eğer sen orada belimi tam düz etmiş miyim etmemiş miyim? Ona katılırsan sen namaz kılmıyorsun kardeşim. Her şeyden vazgeçeceksin. Onun huzurunda bütün hücrelerinle 3-5 saatte bir bunu senden istiyor. Sen bunun idrakinde değilsin. Onun ağzını bağlamışsın. Kitabını yani şey etmişsin. Gökte de oturtmuşsun. Sen ölüleri diriltiyorsun, yağmuru yağdırıyorsun, efendime söyleyeyim. Uçuyorsun, kaçıyorsun. Uçuyorsun, kaçıyorsun. Yahu dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Ya önce Allah'ı doğru anlayacaksınız, doğru. Kul olduğunuzu ve Allah'ın varlığını, bu ikisi, ikisini doğru algılayacaksınız kardeşim. Sen dünyadaki bütün yetkisini bırakmışsın. Ahiretteki hesabı da ben yapacağım diyorsun. Ben bunlara şefaat edeceğim, onları affedeceğim, bunlara torpil geçeceğim, bunları bilmem ne edeceğim. Bütün düzenini alt üst etmişsin. Benim en yakın arkadaşımsın. Benden habersiz ismimi kullanarak kullanarak gitsen birisine benim selamımla bir iş yaptırsam ve bu meşru bir iş olsa duysam sana derim ki Turgay bunu niye yaptın benden habersiz ya? Bana söyleydim beraber gideydik, telefon edeydim. Daha fazlasını da yapalım. Daha fazlasını ama... da yapalım. Onun için kul kulluğunu bilecek. Hududullah'a tecavüz ettiği zaman o züntikamdır aynı zamanda. Rahman ve Rahim sıfatı kadar bir de intikam sıfatı vardır. Bir tek şeye tahammül edemem diyor. Şirk koşmayın bana. Şirk dediğiniz şey 3 tane Allah var, 5 tane Allah var değil. Şirket şirket ortaklık. Benim yetkime aman ha sakın ha. Ha şimdi birileri oradan çıkarır. Ya ne demek? Hoca şefaat yok mu? Diyorlar, diyorlar. Bilmem ne yok mu? O diyor ki ben müsaade edersem kadar. Zaten müsaade ettikten sonra... O bu şey. kadar. Sen peygamber de olsan... Peygamber de olsan... Bir toplu inne ucu kadar onun müsaadesi olmadan... Şefaat edemezsin. Ve bu <laughs> şefaat de makul şeyler için olacak. Sen dünyada her türlü... Kötü işi yapacaksın. E ee, o da sana şefaat etsin. İşin kötüsü